UEFA Şampiyonlar Ligi üçüncü Eleme turu rövanş maçında Fenerbahçe, yarın saat yirmi sıfır sıfırda Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksi'nde Feyenoord ile karşılaşacak. Sarı lacivertliler, geçtiğimiz hafta iki ila bir kaybettiği rakibini taraftarı önünde mağlup ederek tur biletini almak istiyor. Kanarya, müsabakadan iki farklı üstünlükle ayrılması halinde tur atlayacak. Fenerbahçe'nin bir farklı kazanması durumunda ise uzatmalar, eşitlik bozulmaması durumunda ise seri penaltı atışlarına geçilecek. F E Y E N O R D ile altıncı kez, Fenerbahçe, Hollanda ekibi Feyenoord ile altı kez karşılaşacak. İki ekip ilk olarak iki bin iki ila iki bin üç sezonu öncesi Şampiyonlar Ligi üç tur elemesinde kozlarını paylaşırken, Rotterdam ekibi bir ila sıfır ve iki ila sıfırlık skorlarla tur atlayan taraf oldu. iki bin on altı ila iki bin on yedi sezonunda ise Avrupa Ligi grup aşamasında karşılaşan taraflar arasında oynanan maçlarda Fenerbahçe üstünlük kurdu. İstanbul'da Emenike'nin golüyle üç puana ulaşan Sarı Lacivertliler, deplasmanda da Moussa Sow'un golüyle sahadan galibiyetle ayrıldı. Bu sezonda altı Ağustos günü Rotterdam'da oynanan müsabakada Kırmızı Beyazlılar uzatma dakikalarında bulduğu golle iki bir kazandı. Avrupa K U P A L A R I N D A iki yüz seksen sekizinci Maç, Fenerbahçe, Avrupa Kupalarında bugüne kadar iki yüz seksen yedi kez boy gösterdi. Sarı lacivertliler, bu süreçte yüz on üç galibiyet alırken, altmış bir maçta da berabere kaldı. yüz on üç müsabakada ise yenilgi yaşadı. Kanarya, geride kalan karşılaşmalarda rakip fileleri üç yüz doksan iki kez havalandırırken, kalesinde ise dört yüz dokuz gol gördü. Şampiyonlar Ligi elemelerinde kırkıncı maç, Sarı Lacivertliler, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde ise otuz dokuz kez eleme maçına çıktı. Kanarya, bu karşılaşmalarda on dört galibiyet alırken, on iki beraberlik ve on üç mağlubiyet yaşadı. Bu süreçte rakip filelere elli yedi gol gönderen Fenerbahçe, kalesinde de kırk sekiz gole engel olamadı. Kanarya, tur atlaması halinde Benfica Nice eşleşmesinin galibiyle eşleşecek.